Merhaba. Blackboard sisteminde bir kursta öğretmen değişikliği nasıl yapabiliriz? Standart olarak kursun öğretmeni entegrasyon neticesinde geldiği için biz bunu silemiyorduk. Bu kurstan öğretmeni silebilmemiz için öncelikle bizim eklenmesini istediğimiz öğretmeni sisteme nasıl ekleyeceğiz onu görelim. Yönetim paneline geliyorum. Sağ taraftan site yönetimi diyorum. Buradan kurslar diyorum. Kursları ve kategorileri yönet seçeneğine tıklıyorum. Karşıma üniversitemizin tüm kurslarını aratabileceğim bir sayfa geliyor. En alt bölümden kursumu aratıyorum. Kursun adı EYT 494 olsun. Kursumu arattım. EYT 494 koduna ait birden fazla kurs gözüküyor. Yani ben bu kursun öğretmenini biliyorum ve bunu sileceğim ama hangi kursta bu öğretmen ders veriyor şu an çok sayıda kurs geldiği için bunu göremiyorum. Öncelikle herhangi bir kursun üzerine tıklıyorum. Daha sonra kayıtlı kullanıcılar diyorum. Daha sonra yukarıdaki bakın kurslar bölümüne tekrar tıklayıp EYT 494 kodunu yeniden giriyorum. Bu şekilde yaptığım zaman hangi kursa hangi hocanın girdiğini de tespit edebilmiş oluyorum. Örnek olarak Feyzullah Ezer Hoca'nın kursundan Feyzullah Ezer Hoca silinecek ve yerine yeni bir hoca eklenecek ise geri kursun üzerine tıklıyorum. Sağ üst taraftan kurs panosu diyorum. Sol taraftan ise katılımcılar diyorum. Katılımcılar dedikten sonra sağ tarafta bulunan kullanıcıları kaydet butonuna tıklıyorum. Buradan eklemek istediğim hocanın adını yazıyorum. Semih Dikmen diyelim. Hocanın adını yazdıktan sonra hocayı seçiyorum ve alt bölümden rol olarak teacher'ı seçiyorum. Artık Semih Dikmen bu kursta öğretmen olarak gözükecek. Kullanıcıları kaydet diyorum. Şu an kaydettiğimi varsayın. Evet, şu an Semih Dikmen hocamızı kursa ekledik. Entegrasyon neticesinde gelen hocayı kurstan nasıl sileceğiz? Şimdi ona bakalım. Bunu normal ana sayfadan yapamıyoruz. Size göndereceğim bir link sayesinde bunu yapabileceksiniz. Conduit linki, hemen o sayfaya gelelim. Şu an bu sayfaya geldik. Kursumuzun adı, evet, EB104 kursu olduğunu varsayarak şimdi de kursun adını yazdım. Kursta bulunan öğrenciler ve öğretmenler yani eğiticileri listeleyen bir sütun çıktı. Buradan şu bölüm öğretmen ve öğrencilerin TC kimlik numarası olduğu için user key, bunu bulma şansımız yok veya OBS'den bulabiliriz ama bunu bulmaya gerek yok. Zaten sistemde hali hazırda gelen eğitmen olan kişi entegrasyon neticesinde atanmış olandır. Sizin az önce elle yüklediğiniz eğitmen zaten burada gözükmeyecek. Dolayısıyla buradan gelip Eğitmeni bulduktan sonra, Editing Teacher'ı bulduktan sonra sol tarafta bulunan çöp kutusu simgesine tıklayarak bu entegrasyon ile atanmış eğitmeni dersimizden silebiliriz. Manuel olarak farklı bir eğitmen de eklediğimiz için kursta bulunan eğitmeni değiştirmiş olduk. Eğitmen değişikliği noktasında anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.